Merhaba arkadaşlar, size çiftliğimizin yeni üyelerini tanıtayım. Bunu bir arkadaştan tavuk karşılığı aldık. Bakalım bizi yeni yapacağımız çiftlikte yaşarsa inşallah koruyacak. Bu Alman kurdu, tam Shepherd belki olmayabilir. Kurt köpeğini de fazla anlamam ama Kangal'da iddiacıyımdır. Bu diğeri de erkek. Sokak köpeği gibi görünebilir ama ana baba Belçika. Kaliteli olduğunu düşünüyorum. Bize zaman gösterecek kalitelerini. Kulağını bir dikiyor bir indiriyor. <coughs> Tahminim 10 güne falan tam diker. Şimdiden adama düşkünler. Havlıyorlar, saldırıyorlar. Biraz bakım aldıktan sonra şöyle mamamızdan verelim. Yoldan geldiler malum. Biraz önce verdim, doydular ama yine de verelim. Yerlerse yesin. Evet. Kaliteleri nasıl bir bakın. Siz de yorumda bulunun. Beslemeye değer mi değmez mi arkadaşlar? Hadi bak. Gel. Küçük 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 küçük. Bunlar kangallara göre biraz daha saldırgan oldukları için adamcıl anası babası kendileri de adamcıl olacaktır. Tabi biraz da yetiştirmeyle alakası var. Bunları bir canavara dönüştürelim. Herkese iyi günler. Sağlıcakla kalın.